Merhaba sevgili izleyenim. Aslan ve Yengeç Burcu arasında uyum düzeyi maalesef genel olarak zorlu olabilir. İki burcun farklı elementlerde, ateş ve su elementlerinde yer almaları, farklı kişilik özellikleri ve ihtiyaçlar taşımalarına sebep olabilir. Ruhsal, duygusal ve cinsel açılardan uyumlarına bakacak olursak şunları söyleyebiliriz aslında. Ruhsal uyum açısından değerlendirirsem, Aslan burcu insanları liderlik özellikleri, cesaret ve kendine güvenen kişilikleriyle bilinir. Yengeç burcu insanları da duygusal ve hassas yapılarıyla tanınırlar. Her iki burcun ruhsal uyumu Aslan burcu insanlarının liderlik özellikleri ile Yengeç burcu insanlarının da duygusal yapısı arasında bazen çatışmalar yaratabilir maalesef. Aslan burcu, Yengeç burcu insanlarının duygusal hassasiyetlerini anlamakta zorlanabilir. Yengeç burcu insanları ise Aslan burcunun liderlik özelliklerinden rahatsızlık duyabilir. Duygusal uyum açısından değerlendirirsek, Aslan burcu insanları genellikle duygusal olarak yoğun, tutkulu ve romantiktir. Yengeç burcu insanları ise daha duygusal ve hassas bir yapıya sahiptir. İki burcun duygusal uyumu zıt kutuplar arasındaki çatışmayı da beraberinde getirebiliyor maalesef. Aslan burcu insanları Yengeç burcu insanlarının duygusal ihtiyaçlarına yeterince önem vermezlerse onları ihmal etmiş hissettirebilir. Yengeç burcu insanları ise duygusal yoğunluğundan dolayı Aslan burcunun gereksinimlerini anlamakta zorlanabiliyorlar. Cinsel uyum açısından ele aldığımda Aslan burcu insanları cinsel açıdan aktiftir, şehvetli ve tutkuludur. Yengeç burcu insanları ise daha duygusal ve romantik bir yaklaşım sergileyebilirler. İki burcun cinsel uyumu farklı cinsel ihtiyaçlardan kaynaklı problemler yaratabilir ilişkide. Aslan burcu, Yengeç burcu insanlarının daha romantik yaklaşımlarını anlamakta zorlanabilir ve cinsel hayatlarından tatmin olmayabilirler. Yengeç burcu insanları ise Aslan burcunun cinsel isteklerini karşılamakta zaman zaman zorlanabilirler. Genel olarak Aslan burcu ve Yengeç burcu arasında uyumlu bir ilişki maalesef anlattığım şartlar doğrultusunda zordur. Ancak ilişkiyi başarılı bir şekilde yürütmek için iki burcun da karşılıklı bir anlayışa sahip olmaları, duygusal ihtiyaçlarına saygı göstermeleri ve iletişimlerini güçlendirmeleri gerekmektedir. Bu sayede her iki burcun da farklı ihtiyaçlarına cevap verebilirler. En azından deneyebilirler. Sevgiyle kalın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.